Bir söz duymuştum senden. Gidiyorum, elveda gibi bir şeydi. Tam anlamamıştım, nasıl anlardım ki? Birisine nasıl elveda denirdi, bilmezdim. Elvedayı zaten bir sözcük olarak değil, bir eylem olarak fark ettim. Bazı kelimelerde olur ya hani, o kelime ancak yaşanınca anlam kazanır. Onun gibi bir şeydi elvedada. Şimdi birisi bana soracak olsa, neymiş bu, nedir şu elveda? Ne yanıt vereceğimi yine bilmem. Sen de anlarsın yaşayınca. Maviler içindeki bir akşam. Demiştin bana bu elvedayı. Ben o gündür sevmem bu kelimeyi. Ediyorum, ediyorum artık ona elveda.